Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz. Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin ve hafif aşağı yönlü bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Dün de konuştuğumuz gibi bu hafta birçok önemli veri var. Onları beklerken piyasalar zaten birçok piyasada, Amerikan piyasalarında, Japonya'da tarihi zirvelerinde dolaştığımız için gün içlerinde hafif geri çekilmeleri normal olarak karşılamamız lazım. Dediğim gibi önemli verilerle dolu bir hafta bizi bekliyor. İç piyasaya döndüğümüz ise volatilitesi aslında gerçekten düşük dönemlerden geçiyoruz. Biz de çok rekor seviyelerdeyiz TL bazında en azından baktığımızda. Dün hafif satış baskısı vardı pozitif başladıktan sonra piyasa. Özellikle Ereğli Demir Çelik, Emlak Gayrimenkul gibi bazı hisselerdeki satışlar daha sonra biraz daha genele yayıldı diyebiliriz. Ereğli Çelik geçen hafta gördüğü 51 lira seviyelerinden 45,5 seviyelerine kadar geri çekildi. Orada tahmin edilen Arcelor'un satışı devam ediyor gibi. Bu satış gittikçe azalıyor her geçen gün. Ciddi satış var gerçekten gördüğümüzde. Bu bittiğinde piyasa hisse biraz daha volatilitesi azalacaktır diye düşünüyoruz. Ama bizim daha fokus olmamız gereken sonuçlar, kar sonuçları, şirketlerin gelen sonuçları önemli. Çünkü enflasyon muhasebesine göre herkesin farklı biraz da etkilendiğini şirketlerden, sonuçlardan görüyoruz açıkçası. Bu da önümüzdeki dönem hisse değişimlerinde önemli sebepler etkiler yaratacaktır açıkçası. Dün akşam Otokar'ın sonuçları geldi. Bu sabah geçen senenin flash hisselerinden Astor elektriğin sonuçları geldi. Baktığımızda bir de Akçansa'nın arkadaşlar bunlar üzerindeki yorumlarını yapacaklardır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi 9400-9500 direnci önemli. Ay sonuna yaklaşıyoruz. Ay sonunda da özellikle son gün oldukça volatil bir gün yaşayabiliriz. Hem o sırada vadeli kontratların kapanış günü ve ay sonu olduğu için daha volatil bir günü olmasına hazırlıklı olun derim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese merhabalar. Dün Otokar finansal sonuçlarını açıkladı. Biliyorsunuz ki artık TL bilançolarda finansal sonuçlar enflasyon muhasebesine göre açıklanıyor. Açıklanan rakamlara baktığımızda 2023 yılında şirketin 2 milyar TL net kar açıkladığını görüyoruz. Revize edilen enflasyon muhasebesine göre 2023 satın alma gücüyle 2022 yılının net karı da 2 milyar TL olarak gözüküyor. Yıllık bazda %2,5'luk bir daralma görüyoruz 2023 net kar rakamında. FAVÖK kısmına baktığımızda ise 1.7 milyar TL'lik bir FAVÖK rakamı gerçekleştirdiğini görüyoruz şirketin. Henüz bir sunum paylaşılmamış gözüküyor. Bu bağlamda şirket eski standartlarda rakamlarını paylaştı mı göremiyoruz. Fakat EBITDA marjına da baktığımızda 2022 yılında düzeltilmiş EBITDA marjının yeni enflasyon muhasebesi rakamlarıyla %4.2 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Bu sene de 6.1 seviyesinde gerçekleşmiş görünüyor. Şirket enflasyon muhasebesine göre rakamlara göre 32.7 PE, 44.5 FD FAVÖK çarpanı ile işlem görüyor. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Günaydın. Benim tarafta Astor'dan bahsedecek olursak aslında burada tabii enflasyon muhasebesine tabi olduğu için dördüncü çeyrek rakamı ile ilgili yani karşılaştırılabilir bir rakam değil ama yine de hani baktığımızda 1,5 milyar dördüncü çeyreğe denk geliyor. Yani geçen çeyrek, üçüncü çeyrekte de 1,4 milyar TL'ymiş. Yani onun üstünde o açıdan yani piyasa tepkisi nasıl olur bilmiyorum ama yani pozitif olabilir gibi geldi bana açıkçası. Ama tabii şunu da söylemek lazım. Dediğim gibi karşılaştırılabilir bir rakam değil. Yani biz ne yapıyoruz? 2022 eksi, 2023 rakamı eksi 9 aylık rakamı çıkarıyoruz ondan ama 9 aylık rakam nominal rakam ama tam yıl rakamı enflasyon muhasebesine tabi rakam. O açıdan çok karşılaştırılabilir değil ama dediğim gibi yani o şekilde bakınca 1,5 milyar civarı 1,6 milyar TL'ye yakın bir yani son çeyrek karı gördük. Tam yıl olarak baktığımızda ise ikisi de enflasyon muhasebesine tabi rakamlara bakarsak tam yıl 2022 yılı karı 2 milyar, 2023'te de 4,6 milyar TL, yani reel bazda da karını büyütmüş Astor Enerji, onu söyleyebiliriz. FK oranına baktığımızda Astor'da 28 gibi bir FK oranı var son 12 ayda. PD FAVÖK rakamı da yine 22'lerde. Yani açıkçası ucuz görünmüyor. Çarpanlar biraz açıkçası yüksek geldi bana. Ama hani bugün özelinde bu karın nasıl bir etkisi olur? Belki biraz hani pozitif algı yaratabilir açıkçası. Alarko ile ilgili dünkü görüşmemizle ilgili belki kısaca bir şeyler söyleyebiliriz. Sonra da Akçansa. Alarko'da şöyle, yani dün zaten görüşmeden çok fazla hani yeni bir şey çıktı mı çok çıkmadı açıkçası. En son zaten hani toplantımızda bahsettiklerinden bahsettiler. Burada açıkçası ya şu bir türlü hani kafama oturmuyor. 2024'teki o yüksek net kar büyümesi nereden gelecek? Onda tabii enflasyon etkisi olduğunu söylüyorlar. Elektrik dağıtım tarafı tabii enflasyondan çok pozitif etkileniyor. Onu da zaten 2023'te de görmüş oluyoruz. Ama enflasyon muhasebesi mesela negatif etkileyecek dağıtım tarafını. Onların verdiği rakamda enflasyon muhasebesi dahil değil. O açıdan hani o 2024 guidance'ı nominal rakamı ifade ediyor. Ve dediler ki hani aslında enflasyon muhasebesine tabi rakamdan farklı olacaktır. Çünkü elektrik dağıtımı enflasyondan pozitif etkiliyor nominal bazda. Şimdi reel bazda negatif. O açıdan o tabii verdikleri 2023 guidance'ı 13-14 milyar TL enflasyon muhasebesine tabi rakam ama 2024 rakamı enflasyon muhasebesine tabi değil. Yani onu söylemek lazım. Orada açıkçası biraz kafa karışıklığı olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında taahhüt tarafı 2024'te biraz daha iyi, inşaat tarafı beklentileri. Tarım tarafında ilk defa bir net kar yaratma ihtimalleri var 2024 için ama oradan sınırlı bir kat gelecek. Yani 22-24 milyar TL beklentilerinin bir 1 milyar TL'si herhalde seracılıktan gelecek gibi görünüyor. Yani buradaki asıl büyüme dediğim gibi enflasyon etkisiyle elektrik dağıtımın net karının hani şişmesi açıkçası ondan gelecek gibi. Enerji üretimi tarafında Cenal'da Cenal Santrali'nde duruş vardı 2023'te. 2024'te de biraz da yine duruş var ve üretim tarafında elektrik üretimi hacminde bir artış beklemiyorlar.
Hatta elektrik fiyatı da daha düşük olacak. Beklentiler o yönde. Bu sene 69 dolar bekliyorlar. Geçen sene 100 dolara yakındı. O açıdan da ama şöyle söyleyeyim, EBITDA yani FAVÖK olaraksa çok fazla bir değişiklik beklemiyorlar. Çünkü kömür maliyetleri düşüyor bu senede. Yani satış fiyatı düşüyor ama senin maliyetin de düştüğü için aslında mutlak olarak FAVÖK rakamı pek değişmeyecek gibi konuştular. Yani dediğim gibi bu kar daha çok o kar büyümesi elektrik dağıtımının enflasyondan pozitif etkilenmesiyle finansal gelirinin artmasıyla alakalı bir şey gibi görünüyor orada daha çok. Onun dışında bu Leyla Alaton, Dalya Garih gibi hissedarlar satışları ile ilgili de toplam 15 milyon TL'lik bir hissedar satışı olacağı yönünde bir açıklama yapmışlardı. Şu anda sessiz dönemdeyiz. Bu hisseleri satamıyorlar zaten şu anda isteseler de. Finansallar açıklandıktan sonra sessiz dönem bitecek. O da finansalın açıklanması da Nisan başında olacak gibi görünüyor. Ya o zamana kadar en azından bir hissedar satışı görmeyeceğiz. Ondan sonra ama Nisan başında, yani Nisan ayında sanki hissedar satışı olacak gibi. Bu 15 milyon TL'lik nominal rakam sermayenin %3,5'una denk geliyor. Bu şekilde şu anda free float yani %33'ü halka açık şirketin. %3,5 da buradan gelecek. %37'lere falan gelecek burada halka açıklık. Yani o açıdan aslında daha pozitif görünüyor ama hani bu haberler çıktığı zaman, hissedar satışı olduğu zaman hani bir negatif etkisi olur mu? Belki de rahatlar açıkçası hisseler. Yani sonuçta beklenti zaten satacakları yönünde. O haberden sonra daha da önü açılabilir hisselerin. Yani biz değerleme olarak Alarko Holding ile ilgili tut önerimiz var. Şu anda tarım sektörünü biz dahil etmemiştik. O tarım sektörünü dahil edince değerlemeye, yani gübre ve seracılık tarafını dahil edince o gerçi uzun dönemli. Bunlar daha çok 2025-26'dan sonra bir etkisi olacak finansallara. Ama onu da ekleyince hani biraz daha tabii oradan bir upside potansiyel çıkıyor ve yani şu anda bizim ya buradaki hedefimiz şu anda tam bir rakam vermiyorum ama yani 165-170 ilk hesabıma göre öyle bir değer çıkıyor buradan TL. Ama yine de şu andaki hisse fiyatı zaten 140 liralarda, 140 liraya yakın. Çok ciddi bir şey görmedim açıkçası. Potansiyel olarak sınırlı potansiyel görüyorum hala. O açıdan da bizim tut önerimizde bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz.
Akçansa ile ilgili de yine şöyle söyleyeyim. Yine tabii dördüncü çeyreğe bakmak yanıltıcı oluyor burada. Aynı sebepten ötürü. Ama sadece dördüncü çeyreğe bakarsak hani eksi 496 milyon TL. Piyasa bunu bu şekilde algılarsa negatif olabilir, negatif bir algı yaratabilir. Tahmin olarak bakmak daha doğru. Daha önce dediğimiz gibi 2023 yılında işte 2.3 milyar TL kar yazmış şirket. Geçen sene 1.9'muş. Yani reel anlamda düşüş var aslında net karda, öyle söyleyebiliriz. Yani FAVÖK olarak da yine dördüncü çeyrek FAVÖK'ü yine dedim karşılaştırılabilir olmamakla beraber yine hani biraz zayıf görünüyor açıkçası. Yani ilk tepki olarak Akçansa'da hani belki bu karşılaştırılabilir olmasa da dördüncü çeyrek rakamında belki bir negatif tepki açıkçası olabilir diye düşünüyorum. FK bazında da yine son 13, son 12 aya baktığımızda FK'sı 13.8, FD FAVÖK rasyosu da 8'lerde şu anda. Açıkçası hani ne çok pahalı ne de çok ucuz göründü açıkçası bunlara bakınca hisseler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Arkadaşlar günaydın. Yavaş yavaş karlar geliyor. Önümüzdeki günlerde de onları zaten şey yapacağız. Onunla ilgili ben bir ayrı bir template da paylaşacağım. Yani bundan sonraki şirketlerle ilgili ne geliyor şeklinde. Genel olarak ama şuna bakmak gerekecek. Her noktada yine analiz edilebilecek bir rakamlar oluşuyor. Yani ama ne yazık ki eğer şirketler tam yıl rakamlarını beyan vermiyorlarsa geçmiş dönemde o geçmişte karşılaştırmak imkansız hale geliyor. Ama biz yine verilen rakamlardan ne çıkarız? Çözüme bakmamız lazım. Zaten zorlukların farkındayız. En azından şu anda farkında olmayanlar zaten onunla uğraşacak. Biz artık o aşamayı geçtik. Biz buradan ne çözüm üretebiliriz? Hangi şirketler daha çok şeffaf oluyor? Bunlara bakacağız. Bundan sonra diyordum, dediğim gibi yeni yeni olayı fark edenler biraz daha rahatsız olacak. Genel olarak piyasanın şeyini görüyorsunuz. Zorluyor zorluyor. Aslında fırtınalar kopuyor. Endeks 0.40 aşağıda ama çok sert hareketler oluyor hisseler arası. Ve burada da işte işlem hacimleri halka açıklığının %20-30'una varan şirketler görüyoruz. Yani mesela örnek Erdemir örneğini vereyim. Erdemir'de ciddi bir istek var bir taraftan ama bir de şu anda ArcelorMittal olayına çok fazla odaklanılıyor. Aslında o %2'lik bir oran yani. Ha, tamam kısa vadede etkiliyor ama asıl konu orada şey olacak.
Büyüme, global Çin olayı falan ne yönde gelecek? Onlara bir bakıyor olacağız. Büyük olasılıkla birçok şeyi, negatiflikleri satın aldı bu hisse. Ama ileride ciddi bir yatırım var ve fiyatlar aşağı geçerse çelik fiyatları oradan biraz su yutmaya başlayacak. Aslında temel olarak mesela ArcelorMittal satıyor olsa ve biz temel olarak çok beğenirsek hemen alın deriz. Geçmişte de oldu. Herkes işte %12 Arcelor satış yapacak aman aman derken 10 yıl boyunca borsanın en iyi hissesi oldu. Açık ara. Dolar da tabii ki yardım etti. Ama şu anda tartıyoruz durumları. Yani biraz böyle piyasanın dediğim gibi bu fiyatlarda istekli görünüyor ama unutmayalım 7,5 milyar dolara geliyor fiyatı. Borsada birçok hiç olmaması gereken yerde olan hisseler de var yükseklik olarak, o da ayrı bir konu. Ama yine biz verimli olarak etkin piyasa içerisinde ki hisselere bakıyor olacağız. Yani o yüzden yani Erdemir'le ilgili olarak çok yakın izlemedeyiz. Çin tarafından birkaç tane sinyal önemli bizim için. O zamana kadar bu Arcelor olayı bitse de biraz daha bir şey altında kalacaktır, baskı altında kalacaktır. Ama tabii ki piyasanın genel gidişlerinde de onları takip etmeye gayret edecek. Çünkü ne olursa olsun borsanın önemli bir hissesi. Sentiment tarafına bakarsak tabii dünkü şeyler içerisinde yine kritik bölgelerdeyiz. Yani burada yatırımcı ilgisi var mı yok mu? Var. Ama halka arzlar geliyor bir taraftan. Yani biraz daha tartma dönemi gibi geliyor şu an için. Ama yine seçimlere kadar olan süreç içerisine bakarsak şu andaki enflasyonla tabii ne yönde olacak diye bakıyoruz. Koruma aracı olarak yine dikkat çekmeye çalışacaktır. Burada yine mesela perakendelerde şoku bir daha altını çizeyim. Böyle dönemlerde önemli. Zaten sentiment değeri yükselen, dikkat çekenlerde Ülker'i görüyoruz. Mesela Ülker bu tarafta iyi olabilir. Anadolu Holding, İşmenkul, bunlar dikkat çekenler. Sentiment değeri yüksek olanlarda yine Kocaer görünüyor ama dediğim gibi biz Kocaer'i temel olarak iyi bir şirket görmekle birlikte yani şu anda Kardemir'in 1 milyar dolar, 700, Kardemir değerinin 750 milyon dolar olduğu noktada Kocaer 1 milyar dolar eder mi tartışılır. O yüzden çok şey bakmıyoruz, çok böyle aman aman orada bir fırsatmış gibi bakmıyoruz. Aselsan görece daha iyi görünüyor.
Aksa dikkat çekiyor ama orada da anladığım kadar çok şey var mı? Onu daha sonra bir Umut bahseder başka yayınlarda, toplantılarda. Emlak GYO yine dikkat çekiyor. Ford yarın sonuçları açıklayacak. Orada yine Alarko dikkat çekiyor ama temel olarak Umut biraz önce anlattığı gibi yani hikayede ciddi bir kar beklentisi var. Piyasa bunu da test etmeye çalışacak. Ama Umut'un bahsettiği gibi burada anladığım kadarıyla yukarı potansiyel sınırlı görünüyor. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani piyasa hangi yöne evrilmek isteyecek? Tabii ki oradaki hisse satışları bitene kadar baskı olabilir ama eğer o şirket o hedeflere tutturacağına inandırmaya başlarsa o zaman tabii ki yeniden ilgi başlar. Yine Petkim de dikkat çekenlerden. Petkim için de temel olarak bir şey görmüyoruz şimdilik. Biraz böyle geçiş dönemindeyiz. Yine enflasyona karşı korunaklı hisseler <clears throat> ön planda olabilir. Şimdilik biraz böyle yıl ay sonu da geliyor. Ramazan öncesi artı seçim böyle testlerle geçeceğiz gibi görünüyor. Ama benim gördüğüm yine bizim beğendiğimiz hisselerde pozisyon almakta bir sıkıntı görmüyoruz. Bunu da ifade ediyor. En beğendiğimiz 7+5 hisse Ata Yatırım'ın sayfasında da göreceksiniz. Onları takip ederseniz o portföyle ilerlemekte fayda var. Çünkü banka içerisinde olmamasına rağmen ciddi bir alfa yaratabilen bir portföy. Hiç böyle karmaşa içerisine girmeden aslında birçok şeye göre çok daha az enerji sarf ederek önemli olan daha verimli sonuçlar elde etmek. Bu dengelerden uzaklaşmamakta fayda var. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa buyurun lütfen.